Büyük anne, yemek istiyoruz.
Bir saniye canlarım. Size yulaf lapası getirdim. Daha lezzetli bir şey var mı? Yulaf lapası istemiyorsanız.
Ne var?
Vay canına, sahanda yumurtayı daha çok severim. Kreplere bayılırım.
Sandviç gerçekten nefis görünüyor.
Çok lezzetli. Ne? Neler oluyor? Aa!
Görünüşe göre bir mücadelenin içindeyiz.
Ne alacağım? Kara şeklinde tost ekmeği mi? Bu çok sıkıcı. Daire şeklinde bir huba bubam var.
Harika. Ben de şanslıyım. Üçgen şeklinde bir onigiri aldım. Onigiri bir Japon yemeği. Bu yüzden görünüşünüz uygun olmalı. Saçım tamam. Şimdi görünüşümü şekillendireyim. Çok daha iyi. Şimdi tıpkı gerçek bir geisha gibi görünüyorum.
Oldukça komik görünüyor Lola. Sen dans ederken ben de senin onigirini yiyeyim.
Ah hayır. Sadece eğlenmek için giyindim. Onigiri sadece benim. Üstelik nasıl hızlıca yiyeceğimi de biliyorum. Birkaç çubuk yeterli olacak. İkincisi güzel saç modelim için.
Of ya, Lola'nın nefis onigirisi var, benimse sadece biraz ekmeğim.
Bitirdim. Nick, şimdi senin sıran.
Tamam, çok hızlı bir şekilde bir fikir bulmam gerek. Aynen öyle. Bu ekmek tost yapmak için mükemmel. Cihazı açtım. Birkaç saniye bekleyeyim. 3, 2, 1, hazır. Ne? Nasıl yanabilir? Tüm talimatlara uydum.
Çok beceriksizsin. Bugün kesinlikle senin günün değil.
Böyle yemek zorundayım. İğrenç. Hayır, istemiyorum. Yemeyeceğim. Roxy, sen devam et. Zavallı Nick. En sevdiğim huba bubam var. Hey Lola, bana bir tırnak törpüsü verebilir misin? Hiçbir şey söylemedi. Yani itiraz etmedi. Nazikçe verdiğin için teşekkürler. Benim daha çok ihtiyacım var.
Aklında ne var?
Sakızı bitirmek için hızlı bir yol bulmalıyım. Çok aç gözlüsün. Bizimle paylaşmadın bile. Ah hadi ama. Bak kocaman bir balon yaptım.
Evet, gerçekten de büyük bir baloncuk. Hemen tamir edelim. Yemek çubuğum nerede? Dikkatli ol Roxy.
Hey, ne yaptın sen? Neredeyse balon boyutunda dünya rekoru kıracaktım.
Yaşasın! Üçgen şeklinde bir parça çilekli cheesecake. Bu harika.
Kare waffle'larım var.
Bu soğan halkası. Kokusu. Benim cheesecake'im daha güzel. Çilek dolgulu tam sevdiğim gibi. Gerçekten çok lezzetli. Büyükanne daha lezzetli yapabilir. Onun turtalarını gerçekten çok seviyorum.
Ha Lola, bir fikrim var bak. Bip bip bop bop.
Nick, kes şunu. <laughs> Çok komik. <laughs>
Şimdi ne yapacaksın?
Hey, tüy kullanmak haksızlık.
Şimdi her tarafım cheesecake ve senin tükürüğünle kaplı.
Bilerek yapmadım ama bunu hak ettin.
Şimdi yeme sırası bende. Waffle'ı çok sevmeme rağmen kuru kuru yemek istemiyorum. Akçaağaç şurubum olduğu için şanslıyım. Yemekleri her zaman daha lezzetli yapar. Böylesi daha iyi. Hepsi bu. İşim bitti. Roxy, bir ısırık al. En çok da soğanlardan nefret ederim. Berbat kokuyor.
Hadi Roxy, yapabilirsin.
Tamam, deneyeyim. İğrenç, çok kötü. Çabucak bitirmeliyim. Buna bakmak bile iğrenç. Soğan gözlerimi yaşartıyor. Zavallı kız, merak etme, artık her şey tamam. Evet, acım bitti.
Bana gelince hemen şimdi başlıyor. Roxy, nefesin çok kötü kokuyor. Solunum cihazıyla daha iyi olacak.
Aferin sana. Ah, bir tane daha yok mu? Bu sefer ne alacağım? Krep harika. Biraz çıtırlardan aldım. Kahvaltıda yemeye bayılıyorum.
Olamaz. Doritos acılım var. Bu bir felaket.
Evet, kötü şans. Süt ve nefis çıtırlardan oluşan lezzetli bir yemek yiyeceğim. Ama tabağı çok düz. Şimdi bir çözüm buldum. Bir kase süt paketi yapacağım. Sonra bulaşıkları yıkamama gerek yok. Tüm malzemeleri karıştırayım. Şimdi kahvaltımın tadını çıkarabilirim. Kaşığım nerede? Çok lezzetli. Çıtırlar çilek aromalı gibi harika. Onları her zaman yiyebilirim. Hay aksi, bittiler. Sadece süt yemek çok üzücü.
Eğer bitirdiysen sıra bende. Nutella kreplerin yanında en iyisidir. Çok tatlı. Parmak yalatacak kadar lezzetli. Krepten bir kule yapacağım. Böyle yemek çok daha kolay. Bitti. Şimdi deneyelim. Prensesler çatal bıçakla yer. Çatal kullanarak zarif bir şekilde yiyebilirsiniz. Çok beğendim.
Roxy, görünüşe göre biraz kirlendin.
Önemli değil. Önemli olan muhteşem olması.
Sen doyduğuna göre yeme sırası bende. Acaba bu cipsler çok mu acı? Bu çok garip. Tadı oldukça güzel. Hatta hoşuma gitti. Sadece oldukça baharatlı. Bu tur göründüğü kadar zor değil. Olamaz. Ne kadar baharatlı olduğu konusunda yanılmamışım. Gittikçe daha çok yanıyor. Nick, sütünü ödünç alabilir miyim?
Bu sütü mü? Tamam al. Hatta sana biraz yardım edeyim.
Evet, şimdi çok daha iyiyim. Teşekkürler. Bir kez daha baharatlı ve acı yemeklere dayanamadığıma ikna oldum. Sen ne aldın?
Bir sürü Oreo kurabiyem var. Mükemmel, yuvarlak ve nefis. Bir marmelat popitim var, harika.
Ah, havuç aldım. Oldukça garip.
Herkes kabul ederse ben başlıyorum. Oreo kurabiyeleri için özel olarak yapılmış harika bir hile biliyorum. Bir çalkalayıcıya ve biraz çabaya ihtiyacım var. Tüm kurabiyelerin düzgünce çalkalanması gerek. Yuhu! Oreo kulesi yenmeye hazır. Vay, etkileyici. Alkışlamaya gerek yok. Zaten en iyisi olduğumu biliyorum. Birkaç saniye sonra kurabiyelerin hepsi bitti. Şüphesiz harika. Lola, sıra sende.
Havuç sevmem ama yemek zorundayım. Bekle bir saniye, bunlar havuç değil. Bunlar taze kruvasanlar. Bayılırım. Özellikle ahududu reçeliyle. Çok yumuşak ve çok lezzetli. Lokum gibi. Gerçi marul burada gereksiz. Daha fazla reçel olmalı. Süper. Seni görebiliyorum. <laughs> Tamam. Dikkatimi nefis şeyden uzaklaştırma.
Lola, marulları etrafa atmasan olmaz mı?
Pardon, o kadar lezzetli ki başka bir şeye dikkat edemiyorum.
Sonunda popitimi deneyebileceğim.
Hiç sanmıyorum. Nick, baksana, bu gerçek popit. Buna inanacağını biliyordum. Bu arada ben de onu marmelatlı gerçek popitle değiştireyim.
Sahte popit falan değil. Hadi dikkatimi dağıtma. Anlamıyorum. Bu neden bu kadar sert?
Bu da ne böyle? Bir oyuncak en sevdiğim çiçeğimi kırdı.
Ben gidiyorum.
Al bakalım sana.
Tencere için büyük annemden biraz sonra özür dileyeceğim. Ama şimdi... Hey Lola, benim popitimi değiştirmişsin. Üzgünüm Roxy. Son kurabiye benim için. Daha doğrusu Lola için.
Neden bana bir şeyler fırlatıyorsun?
Yemeğimi çalmamalıydın. Peki tamam, al bakalım.
Teşekkürler Nick.
Güzel, biraz peynir dilimim var. Sen ne aldın?
Üçgen bir karpuz parçam var, harika.
Ne? Benimle dalga mı geçiyorsun? Bir kaktüsüm var. Ne kadar keskin iğneler. Lola ye bakalım.
En lezzetli meyveler yüzünden yazı seviyorum. Karpuz gerçekten çok güzel. Tek sorun çok fazla çekirdeği var. Ah dişim. Neden bu kadar çok çekirdek var?
Lola bak tişörtüme ne yaptın?
Bilerek yapmadım ama şimdi daha komik görünüyor.
Çekirdeksiz daha çok severim. Tamam Nick, sıra sende. Olmaz. Kaktüsünü ye. Onu yemek istemiyorum. Ah iğneler. Dur bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Bahçede çalışacaktım ve budayıcı aldım. Şimdi çok kullanışlı olacak. Birkaç saniye sonra kaktüsüm pürüzsüz ve hoş bir hale gelecek. Bitti. Geriye en zor şey kaldı. Nasıl yeneceği. Pek lezzetli olacağını sanmam. İğrenç. Çok acı. Yapabilirsin. Lola, bu kadar gülmek yeter. Belki gözlerimi kapatırsam daha kolay olur. Hayır, ne kadar da iğrenç. Boş ver, yine de aferin. Zavallı Roxy çok fazla zorlukla karşılaştı. Şimdi Lola'ya şaka yapma zamanı. Önce peynirimi eriteceğim. Böyle parçalar büyük bir bütün haline gelecek. Görev tamamlandı. Şimdi bıçakla biraz çalışacağım. Dikkatli olmalıyım. Kolay bir görev değil. Neredeyse bitti. Ah Lola, dikkat et. Tamam, herkes şaheserime bakmaya hazır mı? Hey Lola.
Canım benim. Aa!
Ne güzel bir şaka. Ha!
Of, sadece küçük bir şişem var.
Çok küçük. Benimki çok daha iyi. Vay! Vay! Roxy, başla.
Lezzetli olmalı. Kapakla işim bitti. Denemeye hazırım. Gerçekten güzel ama çoktan bitti. Hey Nick, rüyada mısın? Senin sıran.
Okay. Ah evet. Snickers'a bayılırım. Bunu nasıl buldun? Hey, ne yapıyorsun? Şimdi tepeden tırnağa kirlendim. Peki tamam. Senden intikam alacağım. Oh içeceğim. Hepsi bitmiş. Ah April.
Ha? Birinin şansı kötü gitmiş. Nereden başlamalı? Başla.
Aa, April, kes şunu.
Tamam, bir saniye.
Şimdi ben de kirlendim.
Durun, bir fikrim var. Anlamıyorum. Neden bu kadar çabuk bitti? Bu da ne böyle? Nick, Roxy, burada neler oluyor? Biz bir şey yapmadık.
Yine şanslı değilim. Şuna bir bak.
Vay canına, kocaman bir sakızlı solucan. Bu sadece benim.
Sahip olduğum şeyle yetinmek zorundayım. Buldum.
Bunun iyi bir şey olduğunu sanmıyorum.
Çok iyi. Onu pompalayacağım. Böylece solucanım daha büyük olacak. Hay aksi, bir şeyler ters gitti.
Hiç şaşırmadım. Şimdi de ben. Çok tatlı.
Bak, <laughs> onu yine kandırdım. Gerçek bir solucana ne dersin?
Aa, yaşıyor. Anneciğim, al şunu üzerimden. Bunu yapmak istememiştim. Roxy, bunu sen yaptın değil mi? Nasıl tahmin edemedim? Bunu aranızda halledin. Ben bu lezzetli şeyle başa çıkayım. Çok lezzetli. Çatal ve bıçakla daha iyi olur. Ağız sulandıran parçalar.
Evet, harika görünüyor.
Harikaydı. Bu bir şaka mı?
M&M şekeri.
Çok ağır. April, ne düşünüyorsun? Bo! Aa! Nick, neden beni korkutuyorsun? Şimdi nasıl alacağım? Tamamdır. Bu sefer şanslısın. Nefis. Bitirdim. Roxy, çabuk dene hadi.
Nasıl yemeliyim? Unutmayın, kankam bir cadı. Bana bu iksiri o verdi.
Ne oluyor? Roxy, gittikçe küçülüyorsun.
Harika değil mi? Şimdi şekerim kocaman oldu. Çok doydum.
Bu mucize. Gerçi benim tatlım hala çok büyük. Aa, çok zor. Tamamdır. Böyle durumlar için her zaman bir sopam var. Korkma, nazik olacağım. Hey! Her yere kırıntılar uçuyor. Merak etme, işte bitti. Neyiniz var sizin?
Ah Nick. En azından biraz paylaş.
Nedir bu?
Bu Hubba Bubba. Vay, çok büyük.
Sizinkiler daha büyük. Çok adaletsiz. Bununla ne yapmalıyım? Zar zor görebiliyorum.
Umarım doyarsın. Ha!
İyi eğlenceler. Kimin diğerini yeneceğini göreceğiz. Bu arada bir fikrim var. April, saç tokanı ver. Şimdi ona ihtiyacım var. Böyle daha iyi. Artık bir elmas yüzüğüm var. Hem de el yapımı. Kime vereyim? Kesinlikle April'a değil. Roxy, bu senin için.
Nick. Her tarafı tükürükle kaplı.
Çok uğraşmıştım ama.
Üzülme. Bu arada ben sakızımı yiyeyim. Daha iyi bir şey yapacağım. Sakızdan daha iyi ne olabilir ki? Şimdi göreceksin. Birkaç saniye daha. Tamamdır. Sakızdan yapılmış bir lollipopum var. Güzel değil mi?
İşte şöyle böyle.
Anlamıyorsun Nick. Sonunda bu nefis şeyi deneyebileceğim. Hiç bu kadar çok sakız görmemiştim.
Hepsini nasıl yiyeceksin?
Ah hayır. Çok fazla sakız var ağzımda. Nereye gidiyorsun?
Gerçekten fark eder mi? Şimdi onun bütün sakızlarını alabiliriz. Çok lezzetli.
Aa! Görünüşe göre bazı sorunlar var.
Hadi bir kurtarma trambolini yapalım.
Umarım yumuşak bir iniş olmuştur. Bir daha asla sakız yemeyeceğim. Ne kadar küçük bir dondurma. Normal bir tane dondurma.
Yuhuu! Büyük bir kavanoz dondurma. Hepiniz neye bakıyorsunuz? April, ilk sen başla.
Lezzetli olacağına inanıyorum. Ondan küçük bir dondurma külahı yapacağım. Külahta daha güzel olur. Gerçekten çok iyi. Benim sıram. Bir yerlerde bir kaşık vardı.
Kaşık mı? Onu ben alacağım. İşte burada. Kazayla düşürmüşüm. Olduğu gibi yemelisin.
Sen çok yaramaz bir çocuksun. Her neyse, ellerimle yiyebilirim.
Roxy, çok kirlisin. Yine de önemli değil. Çünkü sıra bende.
Kaşığa ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Daha havalı bir şey buldum.
Saç kurutma makinesine neden ihtiyacın var?
En lezzetli dondurma milkshake'ini yapacağım. Sadece bir pipete ihtiyacım var. İçebilirim.
Harika görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Anlamıyorum. Nerede bu dondurma? Ne? Hepsi nereye gitti? Roxy, April, hepsini yediniz mi?
Ne kötü bir şans.
Fanta'ya bayılırım. Seninki dev gibi.
Ah evet. April, ilk sen başla. Nasıl açmalıyım? Açamıyorum. Biliyorum. Diş aletleri bana yardımcı olacak. Korkma, dişlerini tedavi etmeyeceğim. Ama şimdi bu kutuyu kolayca açabilirim. Tabii şişemin boyutunu etkilemeyecek. Ama yine de bir yudum alabilirim. Ah hayır, çoktan bitti. Nick, sıra sende.
Harika. Fanta benim en sevdiğim içecek. Onu daha lezzetli yapmanın yolunu biliyorum. Bir blender, Fanta ve biraz buz lazım. Hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi Fanta aromalı bir buzlu şekerim var. Ben bir dahiyim. Deneme zamanı. Bu çok havalı. İnanılmaz. Aa, beynim donuyor. Hadi Roxy, sıra sende.
Harika, ben de bekliyordum. Pipet olmadan bu kadar büyük bir kavanozla başa çıkamayacağım kesin. Bu içeceği nasıl daha iyi yapacağımı biliyorum. Bundan bir jöle yapacağım. Biraz jelatin ekleyin ve biraz çalkalayın.
Vay!
Hazır. En zor şey kaldı. Jölenin kavanozdan çıkma anı. Ah, başarısız. Daha iyi bir seçeneğim var.
Roxy, sen aklını mı kaçırdın?
Geri çekilin, atlıyorum. Ne oldu? Hay aksi. Ama jölem çok lezzetli.
Hangi yiyecekleri büyütmek istersin? Yorumlara yaz. Diğer komik videoları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.